Herkese selamlar. Evet, ben Emel. Uzun zamandan beri biliyorsunuz ki video çekmiyorum. Bugün de kendi karavanımı görmeye gittim. Oradan gelirken de dedim ki Hüseyin abilerin can karavanı oraya uğrayalım. Şu onlara güzel bir sürpriz yapalım. Bunu da videolayalım dedim. Duyduğuma göre onlar da değişik bir şeyler yapmışlar. Hem onlara bir sürpriz yapalım hem de yaptıkları bakalım yeni değişimler neymiş onları görelim. Şu anda onların showroom'unun olduğu sokaktayız. Ufak ufak gidelim. O kapanmadan artık sanayi kapanmaya başladı. Belki de onlar kapatmışlardır. İnşallah kapatmamışlardır. Onları yakalarız. Hadi gidelim. Kendileri buradalar çünkü karavanların kapıları açık. Gidelim bir şöyle bir sürpriz diyelim. Normalde zaten perşembe günleri ben hemen hemen bu taraflarda işim olduğu için sanayide uğruyorum kendilerine ama bu saatten sonra onlar beni beklemezler. Gelmez diye ümit ederler. Ama gidelim hadi bir merhaba diyelim. Oo, renklere bak ya, süper. Selamun aleyküm. <laughs> Evet, ben geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Teşekkürler. Sizleri sormalı.
Vallahi biz iyiyiz. Biliyorsunuz bugün perşembe buluşma <laughs> günümüz.
Buyurun.
Dedim burada, iyiyim vallahi, siz nasılsınız?
Nasılsın ablam? İyi vallahi, hoş geldiniz.
Dedim ki burada mısınız değil misiniz bilemedim. Merhabalar, hoş geldiniz. Dedim ki gelmişken göreyim. Ama bu sefer değişiklik yaptım. Şöyle dedim bir de güzel bir çekim yapalım dedim. Hoş bulduk, nasılsınız? Hoş bulduk.
Nasılsın Emel abla?
İyiyim valla, siz nasılsınız?
Yüzünüzü gören cennetlik oldu ha.
Ya değil mi öyle? Ben geliyorum, siz yoksunuz, tatillerdesiniz yani. Tatil yapıp yapıp geliyorlar, bir de hava atıyorlar. <laughs>
Senede beş gün oluyor.
Oluyor değil mi? Olsun. Bizim de olacak kısmetse, az kaldı. yüzde doksan beşi bitti karavanın. Evet, göstermiyorum.
Artık bir an önce biz artık yeter yani abi.
Hepsini bir kere de göstereceğim. Evet. Dedim ki bir sürpriz yapayım bugün. Hem bir dedim çekim yaparak geleyim. Sizi şöyle iş başında bir yakalayayım. Bir de sağdan soldan duydum. Yeni yeni böyle değişiklikler yapmışsınız. Onları da bir göreyim.
En son en son sen de Bifaş fuarında Kampstar modeline girmiştik hatırlıyorsan.
<laughs> Hatırlıyorum, ben çok uzun zamandır video çekmedim ya, çok heyecanlıyım. <laughs> Gerçekten çok heyecanlıyım şu anda. Ufak bir gezelim mi böyle? Ne var ne yok bir gösterelim mi?
Hadi gezelim. İstiyorsan Campstar modelimizden başlayalım mı?
Tamam.
Hadi.
Benim canım çekim istedikçe ben buraya geleyim.
<laughs> Beklerim ablacığım, hadi gidelim.
Hadi gel şu Campstar'ı bir gösterelim.
Evet.
Zaten sizde renkler inanılmaz. Bir sürü renk var.
Abla, biz müşterilerimize her zaman şunu söylüyoruz.
Değişik değişik.
Siz hayal edin, biz yapalım.
Evet.
Bazı müşterilerim var gri istiyor. Bazı müşterilerimiz siyah istiyor. Bu müşterim de mavi istedi.
Kimi kırmızı istiyor.
Allah nasip ederse bu karavanımızı ya bu gece ya da yarın sabahtan teslim edeceğiz. E dilerseniz önce bu karavanımızla başlayalım.
Hadi başlayalım.
Buyurun içeriye girelim.
Hadi.
Dışarıyı zaten hemen hepsinde aynı. Çok fazla dolaşmaya gerek yok dışarılarına.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ya şey dış, hani dış kabuk deyince hepsi aynı deyince kaç çeşit kabuk vardı sizde ya?
Abla aslında dört ama üç de diyebiliriz. Şimdi fiberglass, alüminyum kompozit bir de C T P model yapıyoruz. Ama bu karavanımız hem fiberglass hem monoblok. Ömür boyu sızdırmazlık garantisi var bunda.
He.
Yani şöyle söyleyeyim, ayda otuz otuz beş tane karavan çıkarıyorsak bunun yirmi yedi yirmi sekiz tanesini biz sadece Campstar yapıyoruz. E, müthiş derecede bir rağbet gördü. Gelen müşterilerimizin yüzde sekseni, yüzde doksanı bu karavanın üzerinden gidiyor.
Şimdi şöyle bir şey var. Bizim buraya geleceğimizden gerçekten Hüseyin abilerin, Can Karavan'ın ve Murat'ın haberi yoktu. Biz habersiz bir şekilde geldik ve çekim yapıyoruz. Şimdi demeyin hani ay orası tozluydu, ay burası şuydu, ay o eksik falan demeyin. Gerçekten haberleri yoktu. Benim içimden bugün video çekmek geldi.
Evet, güzel bir sürpriz oldu.
Evet.
Hatta şöyle söyleyeyim, Emel abla diyorum artık, ablamız.
De, ya ablayım ben zaten.
Emel abla, normalde bizim showroom'da Campstar'ı görmeniz çok zordur. Karavan fabrikadan çıkar, son kontroller buradan yapılır. Sonra müşteriye te- teslim ederiz, göndeririz. Müşterimiz iki gün bekletti karavanını. Dün gelseydim belki bu karavanı burada göremeyecektim.
Ya ben şimdi diyecekler ki bu kadar video çekmek istiyordun, niye şimdiye kadar çekmedin? Küçük bir ona açıklık getireyim mi şurada? Ee, arkadaşlar bundan iki buçuk ay önce falan benim babam ağır bir trafik kazası geçirdi. Hep hastanelerdeyiz yani sürekli olarak sade elinden üç dört defa ameliyat geçirdi işte. Gerçekten çok zor bir süreç geçirdik, hala hastanelerdeyiz. Bunun üstüne oğlum askere gitti. E, derken yaz ayı, düğün ayı derken işte olmadı, kısmet olmadı. Sevdiğim dostlarımı gidip arada böyle artık sürprizler yapmak istiyorum yani.
Sağ ol. Yani ama unutturma yani, o güzel yüzünüzü bize unutturmayın lütfen.
Ve artık bunu herkese yapacağım. Yani çoğu böyle tanıdığım, sevdiğim firmaya bir ani baskın yapacağım.
Ama gerçekten şok oldum yani.
<laughs>
Bayağıdır görmüyordum seni. Çok güzel oldu ya.
Hadi başlayalım şimdi.
Hadi başlayalım. Şimdi Emel ablacığım, bu müşterimiz karavanına opsiyon olarak güneş enerjisiyle sadece gazlı şofben koydurmak istedi. Biz de müşterimize jest olarak özel bir tavan eki. Bu tavan eki açıldığı zaman hem ledli hem de hem içeri hem dışarı üfleyebilen bir sistem. Yani diyeceksiniz ki bu kadar pervane işe yarar mı? Yani gittim gördüm. Bilecik'te kaldık. Bilecik'te e, karavan festivali vardı. Şu gerçekten hayat kurtardı ya.
Kurtarır.
Mükemmel derecede, hani camları falan açamıyorduk. Yabancı yer bilemiyoruz. Burayı açtığımız gibi çok güzel bir hava sirkülasyonu oldu yani içeride.
Hatta birazcık bırakayım açık kalsın.
Evet, açık kalsın.
Ben senden bir şey rica edeceğim.
Heh.
Demin oturdun ya, süngerdeki rahatlık nasıl abla?
Süngerleri değiştirmişsiniz siz.
Evet, süngerlerimizi değiştirdik.
Onu fark ettim. Oturunca da şimdi değişik bir şey söylemeyeyim ama pot mot kırmayayım dedim.
Mükemmel, mükemmel.
Hani yeni mi fark ettim falan dersiniz dedim. Sonra sesimi çıkarmadım.
Abla şöyle, e, gelen müşterilerimiz daha önceki karavanlarımızdaki süngerlerden çok rahatsız oluyorlardı. Bundan dolayı biz de oturup daha iyisini nasıl yapabiliriz dedik. Gerçekten muazzam bir şey ortaya çıktı.
Burayı da değiştirmişsiniz.
Evet, orayı değiştirdik.
Eskiden burası birlikteydi.
Bu karavanımızı biliyorsunuz. Burası açılıp iki kişilik ebeveyn yatağı oluyor. Arka tarafta da iki kişilik oturma grubu tek kişilik yatağa dönüşüyor. Hemen üstünde açılır kapanır pistonlu bir yatağımız var. Ben birazdan size bu nasıl yatak oluyor onu da göstereceğim abla. Buzdolabımız var. Demin de söylediğim gibi müşterimiz çok fazla opsiyona girmedi.
Gelmemiş daha buzdolabı. Sonra gelecek. <laughs>
Ee, güneş enerjisiyle gazlı şofben koydurdu. Tabii bu müşterimizin bütçesine göre değişebiliyor. Mesela bu karavanımızın standart fiyatı üç yüz altmış bin lira. üç yüz altmış bin lirayı siz ister beş yüz bin lira yapın, isterseniz dört yüz elli bin lira yapın. Bu tamamen size kalmış bir şey.
Ya zaten ben böyle bu aralar farklı şeyler duyuyorum böyle fiyatlar hakkında, kampanyalar hakkında. Bu süreç hakkında da sorular soracağım. Şimdi buranın yatak ölçüsü ne?
Hemen şöyle söyleyeyim. Enine bir doksan beş gelir. Boylamasına da yüz otuz sekiz gelir. Ama genelde müşterilerimiz bu şekilde yatarlar. Burası iki yetişkin, bir tane de çocuk alabiliyor.
Evet.
Test ettim, onayladım abla.
Evet. Ama değişmiş. Şu alan falan böyle bak o oyuk falan yoktu.
Evet.
Oraları falan değiştirmişsiniz.
Evet abla. Özellikle sağlamlaştırdık. Hatta şuraya da şöyle bir sistem yaptık.
Aa bak evet bunlar yoktu.
Evet. Buradan mesela açıldığı zaman kilit sistemini açıyoruz. Bu şekilde içeri doğru geliyor.
Vay be.
Sonra yanlardaki kırmızı tuşlar var ya abla.
Heh.
Oraya bas ablam.
Bastım.
Açıldı. Öne doğru geldik.
Tamam.
Seni bir şöyle alayım ablacığım.
Ben çekileyim bir dakika. Sen geç. Koş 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 koş.
Bu şekilde minderlerimizi de koyduğumuz zaman müthiş bir yatağa dönüşüyor.
Oo, bayağı hava geliyor yukarıda.
Gerçekten mükemmel.
Bence bu fanı bütün karavanlarınıza takın diyemeyeceğim.
Ya genelde opsiyon olarak kullanıyoruz ama ama müşterilerimize bazen hediye ediyoruz buna.
Berhimiymiş bir de ha.
Şimdi buranın kaç kiloya kadar kaldırabilir diye sorular geliyor. <laughs> yüz otuz kiloyu çok rahat bir şekilde kalabiliyorum. Eşim, ben ve çocuğum. Bilecik'te dediğim gibi gittiğimizde hiçbir şekilde problem yaşamadık.
Harika bir şey.
Ya ben şöyle bir şey söyleyeceğim. Bizim Caner var, gezmek bizden sorulur.
Evet, evet.
Şimdi ben Caner'in boyunu postunu biliyorum.
Evet.
Bilen çoğu arkadaş da bilecektir ki sizin karavanlarınızdan kullanıyor. Caner buraya yatıp da rahat rahat dönüp uyuyabiliyorsa ve sitem etmiyorsa demek ki sorun yok.
Çok rahat. Caner abiye buradan selamlar olsun.
Evet, yok severim kendisini.
Ee, o da gerçekten güzel bir arkadaşımız, abimiz.
Bu arada övdüm yani boyunu postuna. <laughs>
Evet, boylu poslu bir abimiz. O da yakın zamanda yeni bir karavanla belki de yollara çıkacaktır diye düşünüyorum.
Yollara çıkacak diyelim. Hadi bakalım, bekleyelim, bir sürprizlerini görelim.
Emel abla, normalde biz Kavak Kontro mobilya kullanıyoruz karavanlarımızın içerisine. Bunda özel bir kilit sistemi var. Tuşa basmadan hiçbir şekilde açılmaz. Yani müşterilerimiz, özellikle bayanlar buraya kırılacak eşyalarını rahat bir şekilde koyabilir.
Ama şey, bir sürü video görüyorum ben. İşte biz yolculuk esnasında burada unutmuşuk da işte düştü de ocağımızı kırdı da şu oldu bu oldu. Bunda yaşanmayacak mı? Çünkü ben seyrediyorum, videoları seyrediyorum.
Ee, hemen şöyle söyleyeyim.
Herkesi takip ediyorum hemen hemen.
Daha bundan yaklaşık sekiz dokuz ay öncesine kadar e, bizde bir değişik sistem vardı. Ondan kullanıyorduk. Onda evet bizde de çok şikayet geldikten sonra ne yaparız ne yaparız diye düşündük. Sonra bu sisteme geçtik.
Hmm.
Yani bu sisteme geçtikten sonra hiçbir müşterimizden şikayet gelmedi.
Unutabilirler ama yine de çoğu kişi koymasın kırılacaklarını.
Ben de tavsiye etmiyorum. Ben de tavsiye etmiyorum.
Yani evet. Çünkü bu arkada taşınan bir şey ister istemez sallandıkça şu olur bu olur.
Kesinlikle.
Banyoyu göstermeden ranzaları falan gösterge panellerini gösterelim, sonra banyoya geçelim.
Gösterelim. Emel ablacığım, bu karavanımız demin de söylediğim gibi dört kişilik aileler için tasarlandı. Bu karavanımızın üst tarafı pistonlu yatağı. yüz on yüz yirmi kiloya kadar çok rahat taşıyabiliyor. Hemen burası iki kişilik oturma grubu. Arka tarafında şu şekilde camımız açılıyor.
Pistonla açılır camımız var.
Pistonlu cam açılıyor. Çay kahve keyfi burada yapabilir. Gece olduğu zaman da yatağa dönüştürebilirsiniz. Tek kişilik yatağa da dönüşüyor burası.
Hmm. Aha, burada ay, kocaman depolama alanı yapmışsınız.
Tabii
Bayağı büyük, baksana. Yani ıvır zıvırlar çok rahat bir şekilde sığar buraya.
bayanların en çok önem gösterdiği şey nedir? Saklama alanı. Ben şunu da iddia edebilirim. Şu karavan Türkiye genelindeki en geniş karavan. İçi en ferah karavanlardan bir tanesi.
Kaç metrekare toplam sence burası?
sekiz metreküp gelir.
sekiz metreküp geri.
Evet. Ama biz bunu çok iyi bir şekilde değerlendirdik. Ee, müşterilerimiz özellikle saklama alanlarına çok rağbet gösterdi.
Ee, dediğim gibi demin, bayanların en çok tercih ettiği şey ne? Dolaplar, saklama alanları.
Dolap, dolap çok önemli. Dolap önemli.
Bunda da olduğundan daha fazlası var.
Bir de hani bunu şimdi siz buradasınız falan diye söylemeyeceğim ama işçiliği de bayağı değiştirmişsiniz. Yani şimdi önceki karavanlara göre işçilik level atlamış.
Evet abla. Kesinlikle, kesinlikle doğru söylüyorsun.
Bunu da dile getirmek istiyorum.
Ya biz Can Karavan olarak Hüseyin Bey de aynısını söylüyor. Müşterilerimizin şikayetleri bizim için çok önemli. Bakın bunu söylemek aslında bir firma için yürek ister. Biz karavanında problem olup da bize dönüş sağlayıp işimi görmediler diyen müşterimiz yoktur denilebilecek kadar az. Biz seksen birin seksen birinde de inanın bana bir tane Can Karavan görebilirsiniz. Türkiye'nin her yerinde vardır. En ufak bir aksaklıkları dahi olsa müşterimizin yanında kalıyoruz.
Şöyle söyleyeyim mi ben? Mesela kimi böyle işgüzarlar var. Seni sevmiyor, beni sevmiyor. Ama sırf hani böyle niyeti ve fikri kötü olduğu için sen ne diyorsun? Malımın arkasındayım diyorsun.
Meyve veren ağaç taşlanır abla.
He, ama onlar işte bunu farklı yorumluyorlar. Tabii ki her karavanda ufak tefek aksaklıklar, kırılan, dökülen şu bu illa olacak.
Yani kul yapımı. Yani. <laughs> Gösterge panelimizin üzerindeki tuşların hepsi yazıyor.
Gösterge panellerini gösterelim. <laughs>
Ee, en üstte su göstergemiz var. Bu kasetli V C'nin dolumu. Bu da akülerin doluluk oranını gösteriyor. Şimdi banyoya geldik. Emel abla hatırlıyorsan İstanbul Bifaş fuarında bana bir şey söylemiştin.
Ya deme öyle.
Demiştik ya Murat,
Evet söyledim ya.
şuradaki çıkıntı ne demiştin abla, hatırlıyor musun? Ben de
Orada ne var dedim, o tümsek ne dedim.
ben de ya inan bana şakayla karışık dedim ya müşterilerimiz orada oturuyor, rahat rahat duşunu alıyor dedim. Yorumun altına çok şey yazmışlar. Hiçbir şey yazmadım ben.
Aslında insanları duş alırken düşünmüşsün ya. <laughs>
Bir şekilde öyle. Sonra biz e, düşündük, taşındık, ne yapabiliriz dedik. Böyle bir sistem yaptık. Gömmeli gazlı şofbenimiz var. Hemen böyle. Hemen yanında yine bir saklama alanımız mevcut. Ya bunlar hayatı kolaylaştıran şeyler Emel abla ya.
Evet.
Ve ben şöyle söyleyeyim. İnanın sizin videonuzdan sonra elinde telefonla gelen çok müşterim oldu, biliyor musun? Bakın siz Emel Hanım'a böyle söylemiştiniz, bunu yapacak mısınız? Böyle yapacağız dediniz, yapacak mısınız? E, biz de elimizden gelen fazlasını yaptık. Demin sen çok güzel söyledin, level atladınız dedin. Gerçekten e, işçilikte bayağı bir üstüne düştü yani artık Hüseyin abi.
Ya bir de şöyle söyleyeyim, şimdi biz Hüseyin Bey, Hüseyin abi diyoruz artık. Çünkü ben diyorum ya, benim evim buraya çok yakın. Halamdan inerken uğruyorum. İşte Uğur Beyler'den, Uğur Karavan'dan gelirken uğruyorum. İşte Gold Ümit'e geliyorum, buraya uğruyorum. Yani biraz da benim yolumun üstü gibi oldu burası. Ve bir şey yapılırken mesela Hüseyin abi bana şey diyor, ya biz bunu böyle düşünüyoruz. Hani ne düşünürsün, sen çok karavan geziyorsun, bir fikrin var mı diye. Ve soruyor, hani bana soruyor, gelenlere soruyor, müşterilere soruyor ya da karavan Almak için gelenlere soruyor, hani öneriniz, fikriniz nedir diye.
Evet.
Yani fikre ve görüşe açık biri.
Ya ben Hüseyin abinin bu tavırını gerçekten çok beğeniyorum.
Bunu dile getiriyorum.
Herkesi dinliyor. Ben o konuda Hüseyin abi tebrik ediyorum.
Kaç kilo?
yedi yüz elli kilo altı O bir belgeli ama toplam ağırlığı bir ton yirmi kilo geliyor.
Banyonun, banyonun ölçülerini de sorayım. Ondan sonra da dışarıyı bir gösterelim.
Banyomuzun ölçüsü bir on sekize yetmiş geliyor abla. Portatif V C koyuyoruz. Opsiyon isteyen müşterilerimize tabii kasetli V C, dıştan kasetli V C de koyabiliyoruz.
İsteyen de kasetli koydurabilir.
Ben hemen şunu söylemek istiyorum. Bu karavanın içerisine güneş enerjisi, Webasto ortam ısıtıcı, tente, basamak, gazlı şofben, dıştan kasetli V C, stabilizatör, yani full artı full bu karavanımızı şu an beş yüz bin liraya müşterilerimize yardımcı oluyoruz. Emel abla, demin ben sana şunu söyledim. Alım gücü birazcık yavaşladı insanlarda.
Evet.
Biz de bunu göz önüne alarak müşterilerimize şunu sunmak istiyoruz.
Orada kal. Onu diğer şuradaki mor karavan var ya, onda göz söyleyeceğiz.
Peki, peki. Öyle yapalım. Peki ben şunu söylemek istiyorum bu karavanımla ilgili. Ya Campstar o kadar güzel bir karavan ki anlat anlat gerçekten bitmiyor. Emel ablacığım, bu karavanımız bizim en çok rağbet gören karavanımızın olduğunu söyledim. Hüseyin Bey bu karavanın üstünde çok çalışmalar yaptı. E, çok kafa yordu. Böyle bir şey ortaya çıkardı. Karavanımızın patenti tamamen bizde. Bazı karavancı arkadaşlarımız bu karavanın aynısından yapıyorlar. Şu an avukatımıza verdik. Onlarla da ilgili yasal işlemler başlayacak. E, yol yakınken bence bir an önce vazgeçseler sizin aracınızda iyi olur. Çünkü hani taklit yapıyorsunuz eyvallah ama Hüseyin abinin alın terine bence saygılar olmalı.
Alko şase kullanıyoruz.
Tabii ki.
Stabilizatörümüz var. Şunu söylüyorum. Altı kaynak değil. Şasemiz komple Alko.
Kesinlikle. Bijon anahtarına kadar her şeyle Alko.
Hani böyle şu yeni çıkan, yeni böyle videolar dönmeye başladı. İşte kaynaktır, şudur budur. Bizde tamamen şase Alko stabilizatörümüz var.
Evet.
Bütün
Stabilizatörümüzü tabii opsiyonlar dahilinde. Demin de bahsettiğim gibi beş yüz bin liralık karavanımızın içerisinde stabilizatörümüz de dahil. Hatta stabilizatörümüz bizim üçlü set halinde. Yani kilit sistemi de var. Oldu ya bir yere gitmek istediniz, aracınızdan ayırdınız karavanınızı. Ama karavanım burada kalsın, ben nasıl olsa haftaya bir daha geleceğim dediniz. Kilit sistemiyle kilitlediniz. Onun sadece iki tane anahtarı var. O iki anahtarı da kaybederseniz kesmek zorunda kalabilirsiniz. Bir Allah'ın kulu karavanı hiçbir yere götüremez.
Hadi gidelim şunu göstereyim.
Hadi gidelim.
Hem orada da kampanya var.
Sen onda hayran kaldın.
Ben onun rengini beğendim. Mor güzeldir. Hadi şunu da gösterelim. Gel.
Bu arada sizin karavanlarınızda M P P var.
Evet. Tabii ki otuz amper M P P T kullanıyoruz.
Şimdi şuradan M P P'yi de çekelim. Havensis'in M P P'lerini kullanıyorlar. Şöyle gösterelim. Havensis de yine bir Bursa firması.
Evet.
Gerçekten güzel işler yapıyorlar.
Yani sağ olsun.
Benim karavanımda da M P P'm, D C D'sim hepsi Havensis'te.
Yani şöyle söyleyeyim. Oldu ya, sonuçta elektronik bir malzeme arıza yaptı. Gece saat kaç olursa olsun arkadaşımızı arıyorum. Yardım istiyorum.
İbrahim sağ olsun. Bir tane.
İbrahim sağ olsun. Buradan selamlar olsun kendisine. Arkadaşımız yardımcı oluyor. Müşteriyle kendisi konuşuyor. Çözebilirse telefonla çözüyor. Çözemezse müşterinin yanına kadar gidiyor. Buradan da tekrardan selam olsun İbrahim kardeşimize.
Ben de zaten üstüne basarak belirtiyorum. Ben de kendi karavanımda Havensis'in ürünlerini kullandım. Kalitesine güvenmesem gerçekten kullanmazdım.
Evet, evet gerçekten öyle.
Hadi gel.
Hadi geçelim ablacığım. Evet, çiçek bahçesine hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk efendim. Lavanta bahçesi bunun adı. Koltuklarımız şöyle mor mor.
Evet.
Lavanta bahçemiz. Şöyle bir oturalım. Evet. İnsanın var ya bunda beli falan bir fıtığı mıtığı düzelir ha. Minderler çok güzel.
Nasıl rahatlığı?
Güzel. Güzel.
Renk olarak da mükemmel değil mi abla?
Yani tam böyle yaz havası, ilkbahar esintisi olmuş.
Evet, bu karavanımız Camplight modelimiz. Ee, dış gövdesi alüminyum kompozitten yaptığımız.
Bunu biz şeyde tanıttık değil mi? Bifaş'ta tanıttık.
Evet, alüminyum kompozit karavanımızı orada tanıttık. Hatta şöyle söyleyeyim, son günü, Bifaş Fuarı'nın son günü bu karavanımızdan yedi sekiz tane sipariş aldık.
Evet. Biz bunun içinde otururken kampanyadan bir bahsedelim.
Evet. Demin ne dedik? Alım gücü birazcık azaldı.
Ama insanlar karavanları da olsun istiyor.
İstiyor. Biz de bunu düşünerek şöyle bir kampanya yapmak istedik. Dedik ki bu karavanımızın yarısını nakit, diğer kalanını da kredi kartına altı taksit yapalım. Sizden vade farkı da talep etmeyelim dedik. Yeni gideceğimiz fuarlara mesela nasip olursa hafta sonu Trabzon'dayız.
Tarih verelim.
Ee, yirmi bir Ağustos'ta başlayıp yirmi beşinde bitiyor.
Ağustos.
Biz müşterilerimize böyle bir ayrıcalık yaptık. Elimizden geleni de yapıyoruz. Bakın bundan emin olabilirsiniz. Yani artık kar marjı gözetmiyoruz. İnsanlar bir şeyin hayalini kuruyorlar. Biz de elimizden geleni gerçekten yapmaya çalışıyoruz Can Karavan.
Mutlu olalım ya.
Ya Emel abla bir şey söyleyeyim mi sana? Bak senin samimiyetine inanıyorum. İnsanların şuradan gülerek çıkması vallahi bizim çok hoşumuza gidiyor. Bundan emin olabilirsin.
Değil mi? Ya işte.
Gerçekten mükemmel.
Bir de ben şimdi yeni bir şeyler duydum. Bu arıcılara destek, meslek.
Evet.
Aslında onu da soracaktım. Hazır video açmışken onu da sorayım.
Biz de, biz de yardımcı oluruz.
Nasıl bir şeydir o?
Ya devletimizin yüzde yetmişlik bir kontenjan, yüzde yetmişlik bir E, yardımıyla olan bir şey. iki üç tane müşterimiz geldi. Sizin aracılığınızla da buradan seslenelim arkadaşlarımıza. Arıcılık yapan arkadaşlarımız karavan lazım.
Ama belgeleri olması gerekiyor değil mi?
Tabii. Hı? Tabii tabii.
Arıcılık belgesi olması gerekiyor.
Onunla ilgili de e, bizleri arayabilirler. E, biz yönlendiririz kendilerini. E, çok rağbet var. Bu son bir haftada belki on üç on dört tane arkadaşımız geldi. iki üç tanesi olumlu sonuçlandı. Diğerleri de beklemekte.
Artık videoyu bitiriyoruz çünkü bayağı bir uzattık. Benim de pek bir konuşasım varmış. Çoğu firmalar artık stoktalar.
Evet.
Yani hani showroom'un önünde on beş yirmi tane, hatta otuz tane bile, kırk tane bile karavan koyanlar var. Ben bunu biliyorum ki ben herkesi çok iyi takip ediyorum. Sizin niye yok kapının önünde yirmi tane <laughs> karavan?
Demin ne dedim abla? Eğer sen dün gelseydin sana gösterebilecek bir Campstar'ım olmayacaktı benim. Bizde stok yapma gibi bir ihtimalimiz olmuyor. Çünkü ben şunu iddia ediyorum. Türkiye'nin en çok karavan üreten firmalarından bir tanesiyiz. Bizim hala siparişlerimiz devam ediyor. Bakın pazartesi salı günü Trabzon'a gideceğiz. E, araya karavan sıkıştıramıyoruz. O derecedeyiz. Evet, stok yapmak güzel ama müşteriler de çok rağbet gösterince müşterilerin taleplerine cevap vermek zorundayız.
Ya ben bazen sizin şimdi storylerinizi falan seyrediyorum.
Hı?
Mesela bir günde yedi sekiz tane dokuz tane falan karavan teslimatı yaptığınız oluyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bu da demek ki gerçekten güven veriyorsunuz.
Kesinlikle.
Güzel işler yapıyorsunuz. Ben bir de şey söylemek istiyorum. Hani bütçeye uygun.
Bütçe demişken ben şuradan geçeyim yola. E, karavanlarımızın standart fiyatları var. iki yüz altmış bin liradan başlayıp efendim Campstar demin söyledim üç yüz altmış bin lira. Siz bütçenize göre bu karavanı ayarlayabilirsiniz. Mesela bu karavanın içerisi şu tasarımın aynısını iki yüz altmış bin liraya alabilirsiniz. Ya da bir televizyonlu güneş enerjisi koymak istiyorum. Bir Webasto koymak istiyorum. Bakın her bütçeye göre karavan yapabiliyoruz. Bu konuda rahat olabilirsiniz.
Bana mesela diyorlar ki işte biz bir karavan alacağız ama bizim bütçemiz yok. Ben diyorum ki bak hava çok güzel, mis gibi. Diyorum ki şop beni koydurma. Yazın zaten çok böyle sıcak suya ihtiyacı yok ve depodaki su zaten kaynıyor. Bunu söylüyorum.
Aynen doğru söylüyorsun.
Sen diyorum kamp alanına mı gideceksin, kamp alanında mı kalacaksın? Evet diyor. Ben de diyorum ki o zaman kamp alanına gideceksen güneş enerjini şimdi taktırma. Geldikten sonra taktır.
O da olur. Oranın tuvaletini kullanıyorsun.
Heh, ben hani bunları da söylüyorum.
Kasetli V C yaptırma.
Diyorum ki hani e, mesela kış. Kışın diyorum ki kışın senin tenteye ihtiyacın yok. Bunu sonra taktır.
Yani, yani karavanı standart alıp diğer opsiyonlarını ufak ufak biz yine yaparız. Onda sıkıntı yok.
Ev düzer gibi.
Kesinlikle.
Alıyorsunuz, ihtiyacınız olanı koyduruyorsunuz. Yani istemiyor, televizyon koydurmak zorunda değilsin ya da ne bileyim herhangi bir şey koydurmak zorunda değilsin.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Ben şöyle söyleyeceğim. Hüseyin Bey'in talimatı.
Sizin videonuzda gelen müşterilerimize küçük sürprizlerimiz de olacak.
Oo, bak ben bunu bilmiyordum. Bu da çok güzel. Vallahi
Evet, demin Hüseyin abi söyledi. Sizin videonuza gelen müşterilerimize küçük hediyelerimiz olacaktır.
çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Siz sağ olun.
Vallahi ağzınıza sağlık. Aslında dediğim gibi ben kendi karavanıma bakmaya gittim. Oradan gelirken uğrayayım dedim. Ya kamera da yanımızdaydı. Biz ufak ufak böyle arada çekimler yapıyoruz kendi karavanımızdan. Hadi dedim bir Hüseyin abilere baskın yapalım. Dedim aman olmazsa video atarız, boş ver dedim, bir eğlence olsun dedim.
Vallahi çok iyi yaptınız ya.
Vallahi güzel oldu be.
Vallahi güzel yaptınız.
Özlemişim vallahi kamerayı. <laughs> Ağzına sağlık.
Gerçekten güzel oldu.
Çok sağ ol.
Senin de ablam sağ olasın.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kendine çok iyi bak. İnşallah en yakın fuarda tekrardan beraber görüşürüz.
İnşallah, vallahi bilmiyorum yani. Evet, şimdi çok D M'den yazıyorsunuz, diyorsunuz ki senin karavan oldu, senin karavan oldu, senin karavan yalan mı oldu diyorsunuz. Hayır, benim karavan yalan, yalan olmadı. Uğur Beyler otobüs işine yöneldiler çoğunlukla. Tabii ki karavan işini bırakmadılar ama şu anda ihracat otobüs yapıyorlar. O yüzden benim karavan biraz böyle ağır ilerliyor. Bizim için de hiçbir sakıncası yok. Zaten dediğim gibi bizim bu aralar çok fazla telaşelerimiz var. Malın iyisi altı ayda çıkanıymış. Bunu <laughs> Uğur Bey bana söylemişti. Ben de buradan söylüyorum. Güzel bir karavan geliyor yalnız. Değişik, farklı. Yani eski tasarıma yakın bir tasarım ama değişiklikleri var. Bunu da buradan söylemek istiyorum.
İnşallah.
Videoyu kapatıyorum. <laughs> Ağzına sağlık.
Sağ olun.
Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Vallahi her geldiğimde beni böyle büyük bir neşe ve keyifle karşıladığınız için de teşekkür ediyorum.
Ben şöyle söyleyeyim. Görmekten keyif aldığım insanlarsınız.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Her zaman bekliyoruz.
Nazımız geçtiği kapıya gidiyoruz biz.
Ne demek, ne demek, ne demek.
Evet arkadaşlar, bir başka videoda daha görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Videomuzu baştan sona kadar seyrederseniz çok da mutlu oluruz.